Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenime şaka yapıyorum. Bir kere video çekmiştim. Aslında yayınlayacaktım. Ama bir baktım sesi açmayı unutmuşum. Bu sefer sesi açtım, merak etmeyin. Ya 5 saattir ara diyorum yani telefondan. Başka telefondan konuşuyoruz biz. Ara diyorum, yok. Anneciğim, anne hayır, baba hayır. Başlarım senin. Hoş değil. Başlarım senin hoş değil. Ay tek de söyledim. Biraz önce de çok komik şeyler yapıyorum. Kapatıyorum, hoşça kal. Kalmıyorum hoşça. Kötüce kalıyorum, inat. Bakın şimdi eğer çıkmaması için hemen bir sürü hareket yapmam gerekiyor. Ay deli. Bin be. Ay ne oluyor? Tık. Bakın kızma işareti yapayım. Şurada bir sürü işaret yapacağım. Ay <laughs> bütün sinirimi bundan çıkartıyorum. Dünya çıkartacağım. Ah çıkart. Ay çıkarsın oyundan. Şimdi bakayım, senle küstüm. Depresyondayım. Gicik. Gicik. <laughs> Kapatıyorum diyor bir de. Git lan. Kapa lan sıkıyorsa. Kapa. Ha kapa. Kapa. Zıkkımca <laughs> kal. Şimdi bir tane araç çıkartacağım. Bunu. Bakın etrafında döneceğim. Etrafında döneceğim bilerek. Bakın şimdi üstüne zıplayacağım. Zıpla. İlla illa. Part 2 bu arada, ben part 3'ü de getiririm artık. Kaçıyor. Ay fakir, para vereyim bari. <laughs> Vereyim mi? Veririm hemen. Hani var çünkü. Al parayı bari. Gariban. Al. Tutsana lan. Paradan kaçıyor. Al. <laughs> Fakir. <laughs> <laughs> Lan. Lan. Nereye gitti? Aha orada. Bir an çıktı sandım ya. Lan bir git lan. Ay kaybedeceğim şimdi ya. Anca ağla anca anca. <laughs> Ne oluyor canım? Dertleşiyor muyuz? Gel gel. Ben yine notlarımı yazayım ona bir fıtı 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 diye yazacağım. <laughs> Senle küstüm. Depresyon. Ay depresyon. Dayım. Gıcık. Şaka yaptım. Oh, okuma zamanı, okuma zamanı, okuma zamanı. Okuma, okuma. Ay. Okuma zamanı, okuma zamanı. Oku, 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 oku. Git lan. Gel lan. Git dedim şimdi gel diyorum. <laughs> Ya nereye gidiyorsun? Daha videoyu bitirmedim be. Lan kaybettim. Allah benim belamı versin. Şaka vermedi. Ha orada sen ne karışıyorsun ulan? Girin lan. Benim kuzenle şaka yapışım bu. <laughs> Dövüyorum sanki ya. Şimdi şaka yaptım söyleyeceğim arkadaşlar. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ay. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ya nereye gittin hemen? Pislik. Sattı beni. Gıcık ya. Git lan. Be. Be. Kimse benim kuzenimi alamaz. Ya ağlama seni be. <laughs> Okuma zamanı, oku. Okuma zamanı, okuma zamanı, okuma zamanı. <laughs> Dur video oyunu diyeyim de anlasın. Ay. Video oyunu, video oyunu. Video oyunu, video oyunu. Video. Video, video. Arkadaşlar sizi yapıyor belli. Hemen ben de ona hoşça kal deyip burada videoyu bitiriyorum. Hoşça kalın. Bay bay.